Ali İhsan, her şey yolunda mı? Nil nasıl?
Hayır İffet. Hiçbir şey yolunda değil. Nil yok. Sen de yoksun.
Her şey düzelecek.
Nil'in nerede olduğunu haber verdiğin için sana çok teşekkür ederim.
Ben keşke daha fazlasını yapabilsem.
İffet, ben seni... Keşke bunlar olmasaydı. Keşke sen... Sen hep benim yanımda olsaydın.
Keşke.
Ben seni çok özledim.
İffet. İffet'le konuştuk bugün. Hala onu sevdiğini söyledi. Bana aşık olmadığını biliyordum. Ama İffet söyleyince çok koydu. Kullanıldığımı düşünmek. İçim çok acıdı.
Bunları düşünme Nil'i. Hadi. Kapa gözlerini.
Uyandığımda burada olacak mısın?
Olacağım. Bu yaraların hepsi iyileşecek. İyi olacaksın. Mal istersen yeni numaram bu. Hemen buluşalım. Var. Sabah geldiğin yer. on beş dakika sonra.
Ee, neymiş benimle konuşmak istediğin şu çok önemli mesele?
Dilek, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama
Daha fazla meraklandırma da söyle.
ben işten ayrılmak istiyorum.
Aa. Neden? Bir şey mi oldu? Söylesene Yasemin.
Ben daha fazla sizin yanınızda çalışamayacağım. Çünkü...
Çünkü ne? Çıldırtma insanı Yasemin.
Çünkü ben Ali sana karşı bir şeyler hissediyorum galiba.
Merhaba. Beni Nil gönderdi, mal alacağım.
Kendisi niye gelmedi?
Şoförüyüm ben.
Oo. Ablamız şoför tutacak kadar zengin yani.
Öf, hem de ne biçim. Ya. Ne yapıyorsun sen kardeşim? Bizi mi yakacaksın? Böyle ulu orta olmaz. Tuvalete gidelim de orada var.
Eyvallah.
Ulan senin çoluğun çocuğun yok mu lan ha? Değer mi lan üç kuruş para için milletin hayatını öldürmeye? Değer mi lan? Değer mi lan? Bir daha Nil'e sattığını duyarsam seni öldürürüm lan. Seni öldürürüm lan. Anladın mı? Seni öldürürüm.
Sen kimseye yardım etme Cemil. Kimseye yardım etme. Sen sadece git. Benden de, Ali İhsan'dan da, Nil'den de uzak dur. Zarar verme artık insanlara. Sen sadece git.
Cemil, Nil seni bırakmayacak. Seni bırakıp benimle gelmeyecek. Artık bunu çok iyi biliyorum. Ve Cemil, senden rica ediyorum. Sana yalvarıyorum. Lütfen. Sen bırak onu. Git buradan. Bırak ve git buradan. Ne olur. Ne istersen veririm sana. Git.
Cemil de gelecekti.
Ersin. Cemil geliyorsa ben kalkarım.
Ya oğlum yani geleceğim dedi ama sonra eve geçeceğim dedi bana. Yani bak oğlum, Cemil'in bu aralar inanılmaz işleri karışık.
Onun işleri ne zaman karışık olmadı ki?
Feyyaz, ya bu küslük çok uzadı bak. Ne olur barışın siz de. Cemil de çok üzülüyor.
Ben gidiyorum kardeş.
Yapma böyle Feyyaz. İki satır bir şey söyleyeceğim. O kadarını da çok görme bana.
Tamam.
Bugüne kadar ne söylediysen, ne yaptıysan hepsinde haklıydın Feyyaz. Ben anlamadım. Özür dilerim.
Cemil, ne oluyor abi?
E sen de affet beni Ersin. Senin de çok kalbini kırdım. Ben gidiyorum.
Ne diyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun?
Bilmem. Vardır elbet bir yer. Kimseye zarar vermeyeceğim. Bu arabanın anahtarları Ersin. Annem size emanet. Hemen bir iş bulup size para getiririm ben. Hakkını helal edersin. Helal olsun. Sen hakkını helal edecek misin Feyyaz?
Helal olsun.
Efendim.
Size söz verdiğim gibi. Gidiyorum. Kızınız evde yalnız. Gelip alabilirsiniz.
Teşekkür ederim Cemil.
Benim size söylemek istediğim bir şey daha var. İffet bu dünyadaki en temiz ve en masum insan. Hepsi benim suçum. Aramızda da hiçbir şey olmadı. Ve o sizi çok seviyor.
Abla birinin senden hoşlanıp hoşlanmadığını nasıl anlarsın?
Nimet? Yoksa okulda biri mi var?
Şule diye bir arkadaşım var da o sanırım Berkay'dan hoşlanıyor. Bana sürekli bir şeyler soruyor ama ben cevap veremiyorum.
Hmm. Şule diye bir arkadaşım var. Ben buna inanmadım ama... birinin seni gerçekten sevip sevmediğini nasıl anlayacağını söyleyeyim. Eğer senin için fedakarlık yapabiliyorsa, senin için kendini hiçe sayabiliyorsa, o zaman seni gerçekten seviyor demektir. Ne istiyorsun Cemil?
İffet beş dakika aşağı iner misin?
Hiçbir yere gelemem.
Lütfen. Seninle konuşmak istediğim şeyler var. Ne olur çok önemli.
Hadi kırma beni. Bir daha asla karşına çıkmayacağım İffet. Ama ne olur beş dakika aşağıya gel.
Ne istiyorsun Cemil?
Ben sana veda etmek için geldim. Gidiyorum İstanbul'dan. Ben seni çok üzdüm biliyorum. Senden binlerce kez af diledim. Beni affetmeyeceksin. Onu da biliyorum. Ama sen haklıydın. Ben burada olduğum sürece hiçbir şey düzelmiyor. Elimden geldiğince hep iyi şeyler yapmak için uğraşıyorum ama hep yanlış oluyor. İnsanlar acı çekiyor. Sen acı çekiyorsun. Herkes için, senin için yapabileceğim tek iyilik gitmek. Ben seni çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum İffet. Hep seveceğim İffet. Sonsuza kadar.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyorum. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izim kalmadan gidiyor. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum. Gerdiğin tel kalbimde kırılmadı, gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı, ışığımız sönmeden gidiyorum.